Merhaba BİG Game izleyicileri. Bugün Minecraft oyuncularından yanında Çağatay var. Ee, şimdi C'de robot yazarak gizli mahzeni bulacağız.
Özel bir seed bu. Ee, dur ben de geleyim her şeyimle.
Köylülerin olduğu bir seed. Dünyanın yüklenmesini bekliyorum.
Ee, ilk harfi de küçük arkadaşlar. Bütün harfleri küçük, robot yazıyorsunuz.
Evet, geldin, gördüm.
Çıkıyor.
Şimdi biraz konuşma yapacağız. Ee, bu bir saniye.
Bir saniye. Ee, bu arada arkadaşlar sol altta çıkan önceki düğmesine basarak bir önceki videoya çık- e, girebilirsiniz.
Evet. Ya bu seed hakkında çok bir şey bilindiğini sanmıyorum.
Nerede köy?
Sadece robot yapıp gizli bir mahzen çıkıldığını biliyorum. Sen neredesin bu arada?
Bende harita yüklenmiyor. Yavaş yavaş yükleniyor.
Gördüm. Abi gitme o tarafa da, konuşma yapıyoruz şurada.
Hı.
İşte başka senin bildiğin bir şey var mı?
Yani gizli kuyu var burada. End portal falan.
İşte end portalı gidiş olması lazım. İşte gözler yok abi. End portalı gidiş yapıyorlar.
Şimdi ben buranın önce şöyle şöyle.
Neden gözü koymuyorlar? Abi çok saçma yapmışlar. Abi bekle, uçacağım. Aha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar minik bir koyucuk.
Evet. Köyün ağzına ettim. Ee, <laughs>
Her yeri yaktım.
Soner de var.
Merhaba.
<laughs>
Abi ne yaptın sen? Dur bakayım. Abi.
Nerede? <laughs> Şelale.
Şelale la, aynen lavdan şelale oluyor, haklısın.
<laughs>
Hakkını yememeliyim.
Dur ben de videoya başlayacağım ya, unuttum. <laughs> Önceki dedim bir de. Dur başlıyorum.
Abi orman yangını koruma amaçlı.
Minecraft oyuncularının yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Çağatay. Bugün <laughs> Minecraft'ta özel bir seedle karşınızdayız. Ee, Berke ile birlikte. Ee, bu seed'in adı küçük harflerle robot yazıyorsunuz, çıkıyor. Gizli kuyu falan var bunda.
Abi sen tanıtana kadar ben girdim.
Biz biz buranın içine sıçtık yani ben. <laughs>
Sıçık. Seni sıçık kahrolası pis.
Şelale.
Sıçık kahrolası pislik. Abi.
Ee, sol altta çıkan bir önceki şey e, önceki düğmesine basarak bir önceki videoya gidebilirsiniz arkadaşlar. Dur şuradan.
Anam Çağatay yapma.
Meşale meşale meşale.
Abi neredesin?
<laughs> He buldum, gel.
Abi neredesin? Ha, meşe. Ben... Arkadaşlar gördüğünüz gibi özel bir seed. Ee, gayet hoşuma giden bir seed. Biraz korkutuyor adamı. Abi önüme çıkma.
Bekle.
Abi şu suyu alamadım. Neyse daha çok yapayım. Uçacağım. Abi.
Abi yapamadım.
Abi bırak şurayı kıracağım, öyle gireceğim. Ne uğraşıyorsak.
<laughs>
Abi çekil. Ah, tamam, ne uğraştıysak. Neyse, oha olta var elinde. Manyak mı çocuk abi? Beni çekmeye çalışıyor. Neyse biraz gezelim bu tarafı. İşte gördüğünüz gibi burada
Burada değil ama şey.
biliyorum. E, burada böyle gördüğünüz gibi böyle aşağı katlara inişler çıkışlar. Sonra işte gördüğünüz gibi yanımda L S Fant.
Yani Minecraft oyuncuları.
E, sonra şurada ışıklar. Şurası yukarı çıkıyor. Gizli bir tapınak gibi bir şey yapmışlar köylüler. Herhalde zombilere şey yapıyorlar. E, kavga. <laughs> Abi atmış oltayı. Neyse. Abi kaç kat burası ya? Güzel bir mimari çalışma olmuş. Herhalde. Neyse. Ee, gördüğünüz gibi böyle bir yer çıkacak. Burası net Nether'e gidiş şeyi bura.
Sol. Evet, burası end portal oğlum.
Net Hayır hayır, önündeki Nether var.
Nether değil. Hayır bu
Abi love. Abi işte buradan end portalı gidiyorsunuz.
end portal.
Şimdi bakın gidiyorum. Love portalı.
sıfır on bir nokta birde oynuyoruz. Bok gidersin. Dur şunu yapayım.
Heh, şu kahrolası minik pislikleri al. Heh. Birisi beni oltayla çekti.
Ben.
Abi ne yaptın? Abi Allah'tan su denilen bir şey var ha. Abi bırak, çıkacağım ben buradan. Abi abi ağzına tüküreyim. Sidin içine sıçmışsın. Abi bir zamanlar burada kuyu vardı. Evet, kendimi düzgün bir yere atmayı başardım. Abi, abi bırakın beni ya. Beni kendi halime bırakın. Aha yukarı kat.
Ne?
Oha.
Oha, o ses ne? Hı.
Sen de mi duydun?
Şey, e, o var ya, küçük şey.
Evet arkadaşlar, burayı da kıralım bakalım buradan.
Küçük şey.
<laughs> İşte Çağatay kendi dediğine gülüyor. Maya. Abi burası nereye Çağatay? Çağatay bura nereye?
Nere? <laughs> Dur bekle.
Abi bir yere çıktım ben.
<laughs>
Abi ışık yapsan. Ananı, burası nereye? Abi dönüyorum dolaşıyorum.
Bizde ortam böyle.
Abi dönüyorum dolaşıyorum, yine kapıya geldim. Neyse. Şuradan girip şuradan çıkayım bakalım nereye geleceğim.
Nere?
Abi merdiven var burada. Anam bura nereye? Neyse burada ilerleyelim. Abi burada sıkıştım. Abi kötü. Abi, abi video çekiyorsun. Değişik sesler çıkarma. Ağzından mı nefes alıyorsun? Nereden nefes alıyorsun? Karar veremedim ki. Abi, abi bak nereye çıktım, döndüm dolaştım.
Ya abi. Seni çekmeye çalışıyorum.
Yapma güzelim. Bugün çekemezsin beni. Bak abi yine gittim dolaştım. Yine aynı yere geldim. Abi ben bu oyunu bırakırım.
Gel oraya. Şarjım ediyor.
Anam daha demin bir lag gördüm.
Dur abicim, şimdi buraya ne yapayım?
Gökyüzü.
Çıktın mı lan?
Evet.
Dur yanına gelin.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar seed böyle.
Aa, demir buldum.
Özel bir seed. Gayet de güzel. Yani yapmak isteyenler yapabilir. Ee,
Sonra geliyor.
videomu izlediğiniz için teşekkürler.
Ha diyorum.
Abone olursanız sevinirim.